Selamünaleyküm gençler, erkekler ve bayanlar. Şimdi mesela bir arkadaşınıza ben bunun kanalını sildim diye nasıl bir şaka yaparsınız? Ama gerçek silemezsiniz. Sadece sizin ekranınızda öyle gözükür. Mesela buradan bir tane kanala tıklayalım.
Size bugün kanalım çalındığını tam olarak günümü nasıl geçirdiğimi göstereceğim.
<laughs>
Her detayıyla.
Buradaki Baldebek yazısı var ya. Bunu böyle alıyoruz mesela. Ama sadece sizin ekranınızda öyle gözükür. Başkalarınkinde normal. Ekranınızı paylaşabilirsiniz. Sonra buna bir sol tık atıyoruz böyle seçip incele var. İnceleye tıklıyoruz. Aynen bak buymuş. Buna basıyoruz ve sile tıklıyoruz. Bakın gitti. Şimdi burada mesela Baldebek'in adını da değiştirebiliriz yenilediğinizde. Bu arada yeniden geliyor adı falan.
Size bugün kanalım çalındığını tam olarak günümü nasıl geçirdiğimi göstereceğim.
Abi
Her
evet, mesela bu kanalın adını ne yapabilirsiniz? Mesela bu kanalın adını son abonelerimin bakıp yapacağım. Bir dakika. Seçmeler falan da. Ya oğlum. Bakalım. Analizler. Kitle. Evet, şuradan bakalım. Nerede? Yok baba, hepsini yedim ben. Ben ne yapabilirim? Buradan Çınar Çelik. Çınar Çelik yapalım mesela. Şurada bakın. Onu bulun. Bakın o Baldebek yerine bir kere tıklıyoruz. Bunu silmiyoruz. Şöyle. Evet, Baldebek yazısını sildik. Ama biz buraya ne yapacağız? Çınar Çelik yazalım. Mesela bakın bu Çınar Çelik oldu. Değil mi? Bu logosunu da incele tıklarsanız bu logosunu da isterseniz değiştirebilirsiniz veya silebilirsiniz. Bakın biz böyle şöyle sildik mesela. Mesela Çınar'ın ne kadar abonesi olsun. Şurayı da Çınar Çelik yapalım. Bu arada abone olduğun için çok teşekkür ederiz Çınar Çelik.
Böyle yapıyorsunuz. Çelik'in Çınar Çelik. Enter. Bakın orada da öyle yazmaya başladı. Bunu mesela bu aboneyi görüyorsunuz. İncele. Şurada gördüğünüz gibi 1013 abone. Efendim.
Montun üstüne giyiyordu.
Tamam, bir dakika. Buradan buraya mesela 9999 9900 abone falan yazsak. Aynen. 8900 video. Mesela bunu da şöyle yapacağım.
Yok 500 var.
Thank you mate.
Kaça aldın?
Şunu şuradan şöyle kilitleyelim.
Ya ben de keşke daha şey
Bunu 9000 Enter. Tamam, videoları o kadar olsun. <laughs> Abiye bir sponsorluk atsak. Abone ol lütfen. Bak. Ya, tamam, bunlar var. Mesela Çınar Çelik'inkine de şey yapalım, body bag yapalım. Mesela Çınar Çelik.
Arkada geçeceğim. Arkada geçeceğim.
Ne yazmış? Ne yazmış? Bunun adı Harman'mış.
Sana getirdim.
Ha. Senin adın Harman'mış kardeşim. Bu videonun açıklamasına şu an yeni sunucu açtık. O sunucuya gel. Hatta ben buraya da yazayım sunucunun adresini. Açıklamada da var adresi.
Bunlar zannettim değil mi? Hacılar 3 ay üstünde
Saat 2.30'da açılıyor.
Bu çok güzel abi ya. Ya anlık bir ortama gireceğim mesela. Dur abi.
Bu şey mi? Kalıyor mu?
Yok abi bu şey kalıyor kalıyor gidiyor gidiyor.
Yok yok. Bak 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 usulü ölürsün.
Ben bu ismi hatırlıyorum abi. Ben çok eskiden parfüm kullanırdım. Kalıyorum. Çok severdim.
Aynı mesele diye ben sana böyle söylüyorum. Kalıyor. Dunlop.
Jagle.
Tamam. Siz de ya şuradaki adresten ya da şeyden girebilirsiniz açıklamadan.
Dur bir de kalıyor alayım.
Hala var bak. Yok.
Evet.
Pavyon alacağım. Pavyon çok güzel.
Bunlar ne lan?
Evet.
Videolarına like atacağım ya.
Bunu köşelerine takıyorsun abi. Şuradan ayaklar.
Sen de Çınar Çelik benimkileri atmayı unutma kardeşim.
Bunlar
Ben Pebble. Göbeğimi yıka.
Robot mu?
Göbeğimi yıka.
Zeytinler ablası senin ilçe neresi?
Bakın bunu bana atmış işte.
Ben Pebble.
Dubai.
Arkadaşlar bugün sizlerle Dubai çikolatası yapıyoruz.
O il oluyor abla. İlçe neresi?
Ben içeride tarifini vereceğim. Videoya geçelim. Dubai çikolatası için tarifimiz malzemeler. Biz de göz kararı yaptık. Herhangi bir ölçü kullanmadık.
Bu arada bu çocuk iyi videolar üretiyor. Buna abone olup like atabilirsiniz. Bakın Dubai çikolatası yapmış, bize de gösteriyor.
Kavrulmuş kadayıf kabımıza aldık ve 3 kaşık kadar tahin ekledik. Bir de Antep fıstığı ezmesi kullandık.
Ben de Antepliyim.
Yani bu kadar elektrik yani kabloyu da atlatmak istiyorum. Kaç kiloda gibi. Yok. Bizim şu eski radyo kablolar var ya.
Bu arada ben az önce bir tane video gördüm. Kuzenim benim kardeşime çekmiş.
Bunlar gitti.
Eskiden kardeşim benim hesabımı kullanıyordu.
O gelen abla
Oh çok güzel olmuş, eline sağlık.
Ben Pebble.
onun bir de
Bedo.ter.
Sunucu açtım. Gördüğünüz
Ben yorumlara yaz, açıksayla ben gelirim. Saat kaçta açacaksan söyle gelirim.
gibi. Burada da zaten olduğu belli oluyor. Girenlere, isteyenlere, chat'e yazanlara OP verebilirim. Ama kötü anlamlarda kullananlara tekrar çıkartabilirim. Onlar için özür dilerim.
Bu ne ya? Bu ne ya?
Ben birazdan üstüme yazarım belki.
En iyisini yapıyorsun kardeşim. Merak etme. Kötü bir şey yapanlara tabii ki de.
Nasıl lan?
Does anybody know where do we go?
Telif yiyeceğim lan şimdi.
Allah Allah.
Çok şey paylaşmışsın ya.
Ne kadar?
Ben Pebble.
Benim en son izlediğim video senin Bedo atalım.
Merhaba arkadaşlar.
Değil mi lan?
Arkadaşlar bugün sizlerle
Bu ne kadar?
Çorap, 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 çorap bir kültürdür. Ben çorap kadınıyım. Sen giyersin, giymezsin. Beni ilgilendirmez.
Bak bak.
Ben çorap severim. Çorap bir kültürdür.
İzleyin.
Çorap kültür, kültür. Ben çorap seviyorum.
Bakın buraya bile koymuş.
Helal olsun.
Ama izleyin.
Çorap, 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 çorap bir kültürdür. Ben çorap kadınıyım. Sen giyersin, giymezsin. Beni ilgilendirmez.
Ya oğlum.
Ben çorap severim. Çorap bir kültürdür. Çorap, çorap, kültür, kültür. Ben çorap seviyorum.
Bir dakika.
Helal olsun. Çorap, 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 çorap bir kültür.
Oğlum durduran. Ama geçebiliyor.
Herkese merhabalar. Çok mutluyum bugün.
Abi bayağı yazıyı da.
Spiderman. Neyse. Şimdi son bir şey daha gösterelim. Benim kardeşime bir şey yapmışlar. <laughs> Benim kardeşime ne yaptın lan? Benim kardeşime şey yapmışlar.
Oğlum Taşkın abi.
Bahsetme. Bakın bu benim kardeşim. Bu da kuzenim Hamza 99 Night.
Yüzünü mü değiştirmek istiyorsun?
Nasıl ki? Bir de bu
Evet.
Lan kardeşime ne yapmışsın?
yangını
Hayatını?
Yüreğimi, beynimi, hayatımı, arkadaşlarımı, sevdiklerimi, her şeyi değiştirmek istiyorum.
Ha bunun şeyi var. Şey var sonra Evde şu an sanki açınca olmuş. O yüzden ben dedim.
La bak yakışıklı oldurmuş ha bu kardeşim benim. Neyse. İçerik tespite tıklayalım. Sonra jandarmalar alıp götürmez bizi. 3 bir daha bir daha yüklen.
Heh.
Bir daha bir daha bir daha bir daha speedy.
Taşkın abi şunu da al. Bu da onun herhalde kumandası diye tahmin edeyim.
Bu arada bu aralar edit yapamıyorum. Ondan dolayı eğer şu alttaki şunu sevmediyseniz ben çok sevdim. <laughs> Sevmediyseniz gideriz.
Ne?
Bu arada ben e-posta adresimi yazmayacağım. İstemiyorum. O zaman son bir şey açalım.
Ne dedin Muhammed sen? Hele bak abi.
Bitsin. Hazır mısınız?
Beni niye, ne için görüşüm ben Ali'yle anlamadım.
Böyle ne yapalım? Bu ne?
Ben Pebble. Göbeğimi yıka. Göbeğimi yıka. Oley. Ben.
Kapatalım videomuzu. Görüşürüz. Allah'a emanet. Bay bay. Abone olup like atın. Çınar Çelik sen de istediğim saatte ya da Aternos şeyinin ne zaman açacağını söyle, ben de gelirim.
Onlar zaten şikayetçi olmadıklarına dair ifade verdiler mi?
Görüşürüz. Banım da açıldı. 2.30'da sonucuma girebilirsin. Bay bay.